Herkese günaydın. Arkadaşlar yine beklemedeyiz. Gözümü görüyor musunuz? Gözüm gerçekten fena görünüyor. İnşallah gözlüğümü yanıma almışımdır. Evet, gözlüğüm yanımda. İşe gideceğiz. Sabah.
Akşam vlogumuza hoş geldiniz. Ben kendi vlogumu kapattım çünkü bayağı elli iki dakika çekim yaptım. Hiç bana oradan öpücük atma. Hiç öpücükler atma. Her yeri sırılsıklam etmişsin. Ben kocacığımı gittim aldım geldim. Saat altı buçuktu. Ee, ondan sonra Yusuf dedik ben bir e, bahşişim var, gideyim kendime bir protein sütü alayım. Size ne dedi, karpuz ısmarlayayım. Ben de dedim tamam. Anneciğim baban çalışıyor, gücü kuvveti olsun diye ya. Aa, sen de niye bu kadar kıskanıyorsun? Çok kıskanç çocuk. Yusuf'u motive etmek için artık kamerayı aldım elime, diyorum ki Yusuf bak dün de paylaşmadık video senin kanalında. Böyle olmaz. Benim kızları ihmal etme. Benim kızlar vlog sever. Gel aşkım, kamerayı alacak mısın eline yoksa duşa mı gireceksin? Ben size akşam menümüzü göstereyim. Ne yedik, ne, daha doğrusu ne yiyeceğiz. Hazırlıklarımızı göstereyim. Sonra kocacığımla birazcık sohbet ederiz. Ha canım. Bugünkü akşam rutini vlogunu çekelim, bir de e, şeyi çekelim. Canım. Bir de e,
Çekelim.
neydi onun ismi ya? Anket anket. Anket sonucunda sadık erkek nasıl olmalı mı? Nasıl olunur mu? Öyle bir sorun vardı. Buranın ışığını açalım. Her yer sırılsıklam. Göstereceğim şimdi size Aras neler yaptı ki. Hı. Gizli numara mı? Beni niye gizli numara arıyor ki?
Ben bakarım.
Sipariş attı bu.
Ben bakarım.
Bak bakalım. Geri kapandı. Şimdi karpuz aldık. Karpuzu şöyle dışını bir yıkıyorum. Bu İran karpuzu galiba. Şöyle. Aras bizim yokluğumuzda balona su doldurmuş. Şuraları görüyor musunuz suyunu? Bütün tezgah su yapmış. Şu tencerelerim falan makineye girecek. Burada mercimek çorbam var. Isınıyor. Bugün e, tablot yemeğinde de bunlar vardı. Makarnam ısınıyor. Dolmam ısınıyor.
Ha şimdi WhatsApp yemek WhatsApp'ında ne var yemek?
Tablot da mı bugün?
Bu yemek numarasının WhatsApp'ı bu mu?
Hayır, o benim özel.
Ha,
Öbürkü WhatsApp.
yemek
Değiştirmedim daha ayarları.
değiştirme demek istediğim yemek olan numaranın WhatsApp'ına resim koyma diyorum.
Koymadım bir şey.
Ha tamam.
Boş. Tamam. Aras kuzu duşta. Duşunu alsın. Ben de sofrayı hemen hazırlayayım. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra sizinle birazcık ne çekebilirse. Gel karpuzu kes. O sipariş attım. Belki de biri yemek sipariş verecekti. Yetişemedik mi? Keşke ben açsaydım. Yetişemedik. Neyse. Bebeğim şu tezgahı bir toparlayalım. Karpuzu da kes bakalım. Güzel bir şey inşallah çıkar. Ben Adana Ceyhan'ı sevmiyorum da. Adana Ceyhan mı ne? İran karpuzu. İran ne Ceyhan'ı?
İyi akşamlar, herkese selam. Bu arada arkadaşlar e, gözümde bir gözüme bir şey oldu. Şöyle göstereyim. Çok fena ağrıyor. Dün çıktı.
Enfeksiyon kapmış dedi eczane.
Enfeksiyon, eczaneye gittim, enfeksiyon kapmış dedim. Ben göremiyorum ama şöyle göstereyim. Net, net olarak şöyle şu şekilde. Ee, bu hale geldi gözüm. Ağrıyor. Kaşınıyor. Kaşımak istemiyorum.
Kaşıma kaşıma, enfeksiyon olmuş o.
Ee, ondan sonra yani iyiyim.
Canım bir çek tezgahı, ben sileyim canım içi.
İş, işten geldim. Karpuz aldık. Sonra Migros'a uğradık. Benim protein tozum olmadığı için e, protein aldım. E, çünkü protein tozu çok pahalı. E, şimdi onu alacak durumum hiç yok gerçekten.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aynı şeye geliyor. Her iki günde bir alıyorsun protein sütünü.
Ya, ya
on beş liradan çarptığın zaman aylık ne yapar? üç yüz lira yapar.
evet. Protein tozu yani.
E, ayda bir kere üç yüz liralık al. Bütün yıl yetsin sana.
O da doğru.
Mantık olarak baktığında.
Ya mantık olarak doğru söylüyorsun. O da zaten iki yıl gidiyor.
Yani sürekli gidiyorsun şey alıyorsun. Protein sütü alıyorsun. Sütle karıştırırsın, en azından daha uygun olur.
E, daha uygun olur.
Ve git gel sürekli yorulmazsın.
Evet, mantıklısı o zaten. Ama dediğin doğru, alabiliriz. Ee, arkadaşlar e, çok yoğun çalışıyorum. E, karpuz aldık. Şimdi karpuzu keselim. iki üç günden beri hiç vlog çekemiyordum. E, vloglarım da öyle bekliyor. En- <coughs> Sizleri çok özledim. Takip eden herkese, yeni gelen herkese e, çok teşekkür ederim. Cansınız. O zaman karpuzu keselim mi Nigoş?
Keselim bebeğim.
Keselim. Şimdi yemeğe oturduk. Aras Bey burada. Ee, makarnamız, kolamız, e, Migros'tan aldığımız karpuzumuz. Yemek yiyeceğiz. Ee, Nigar Hanım tabii ki canım aşkım neler yapmış bize yemekler, dolma, oh oh. Kuru makarna, oh oh, çok güzel her şey. Çok eline koluna sağlık. Şimdi bir de çorba gelecek.
Şeye aşkım sorabilir miyim? Makarnaya kuru dedin ya.
Hı.
Makarnanın başka yaş çeşidi. <laughs>
Yo, ben buna kuru kuru makarna diyorum.
Seni ben yerim. Hmm. Tamam olur o zaman.
Yani teşekkür ederim.
Dur çorba da gelecek. Üzerine yağ ister misiniz hepiniz?
Yok, ben bir şey sevmiyorum. Aa, benimkini koyabilirsin, evet.
Tereyağı.
Lütfen ama ya.
Çorba da geldi. Çorbamız da burada. O zaman yiyelim.
Al bir tane.
Afiyet olsun. Eline sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür
Anne ben yeşil
Afiyet olsun bir tane.
ederim.
dolmadan bir tane.
Başlayayım, yemeklerimizi
Anne
Bekle anneciğim, sakin.
yiyelim.
çatal var mı?
Dur bir dakika.
Ee, yemeğimizi yedik. Görüyorsunuz düzeni. <clears throat> Ben beş dakika dinlenmeye geçtim bu arada. Çok yorgundum. Nigar Hanım e, ne yapıyor? Masayı temizledi. Ondan sonra onları durulayıp makineye yerleştirecek.
Bunları hemen durulayıp makineye yerleştir. Kola demleyecek misin canım?
Maki koy aşkım, içerim. Yani boşu boşuna e, dökmeyelim. Yazık günah.
Çay demlemeyeceğim.
İsraf.
Kola karpuz.
Yo yo yo. Hiç gerek yoktur.
Tamam canım. Ben burayı bitireyim, dinleneceğim çünkü ben yoruldum.
Yani dinleniriz. Ee, sen neler yaptın? Eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım benim. Beğendin mi yemekleri?
Eline sağlık. Çok harika, harika olmuş.
Bugün bu menüyü gönderdim işte müşterilere. İkram müşterim vardı.
Allah razı olsun.
Senden de canım benim.
Her şey çok güzeldi.
Ondan sonra Aras'ın kitapları geldi. Kitaplarını şey yaptık. Aras'la
Evet.
e, sen söyle adını.
Heh.
Kapladık, etiket yaptık. Onları öğretmen yarın geri istiyor.
Evet.
Onları çantasına yerleştirdik ama Aras kızıyla beraber dolmayı çok beğenmiş. Dolmadan şey yaptık. Beslenmesine koyduk.
İyi, iyi yapmışsın.
Elma falan koydum.
Eline koluna sağlık.
Babaannesi simit verdi bugün.
<coughs> Evet.
İşte ben koydum. Sonra restorandan şey geldi.
Aslında harika.
Tost makinamız.
Evet.
Gazi bir şekilde. Onu temizledim.
Güzel.
Allah'a şükür.
Tamam. Eline koluna sağlık.
Ev temizliği derken gün bitti. Aha da oldu sekiz.
Harikasın. Evet.
Senin günün nasıl geçti? Ne yaptınız?
Benim, benim günüm çok yorucuydu bugün. Bahçe işi, ağaçlar, maaşlar, yerler, temizlik. İbo ağaç şey var ya etraftaki.
Bahçe var mı ki sizin orada? Ağaçlar var ha.
Ondan sonra İbo geldi. İbo saat on ikiye kadar bize yardım etti.
Kardeşin değil mi?
Evet, ondan sonra o da geri gitti. Sağ olsun.
Yoğun saatte. Bugün izinli olan mı vardı ki? Yetişemediniz mi?
Bugün bugün çok kalabalıktı ya, yetişemedik.
Ha bugün pazartesi de hafta başı okullarda başladı.
Ee, okullarda başladı, bayağı bir kalabalıktı.
Orada üniversite mi var? Göynük'te ne var? Lise var, onu biliyorum.
Ya var, hepsi var aşkım.
Oo, öğrenciler bayağı gelen giden oluyordur ha.
Evet. Yok, öğrencilerden kimse gelmiyor.
Ciddi misin? Of, ne yapacağız? Şeyi çekebilecek miyiz?
Evet.
Bunu bugüne yayınlarsın, yarına.
Şimdi biz yemeği yedik tabii ki. Ya bugün de yayınlayabiliriz. Ee, gözümü görüyorsunuz.
İyi hissediyorsan çekelim bunu.
Gözüm gerçekten, yani şöyle gösteriyorum. Yine gösteriyorum. Acı, acıyor biraz. Çok tuhaf bir şey. Kaşınıyor ama kaşımak istemiyorum. Ee, yorgunum. Yorgun, yorgun, yorgun.
Ekran kaptırmış.
Saçımı. Saçımın altından bakın gösteriyorum.
Uykun mu var senin?
Saçımın altından beyazlar yeniden depreşiyor bu arada. Ee, <laughs> depreşmeye başladığı için de bu sefer saçımı değiştireceğim. Bu üstteki renk gitsin. Gidince kül, re- kül rengi yapacağım.
Ya kendi doğal rengin kalsın. Ben senin doğal rengini beğeniyorum.
Hayır hayır. Böyle beyazımsı külsü var ya hayatım.
Niye oynuyorsun ki? Saçın ne güzel, nurlu yakışıyor bile sana.
Evet, beyaz saç yakışıyor bence.
Ben beğeniyorum.
Biraz e, hani iyidir. Ee, öyle.
Öyle de öyle. Teras değilse terasta oturalım ya.
Yarın
Çok sıcak olur.
yarın burası yağış, yağışlı olacak biraz.
Aman aman yağsın yağsın ya.
Bayağı bir yağış olacak.
Sıcak, ben bunu aldım artık.
İyi olacak. O zaman biraz şey yapalım, dinlenelim, yeniden açarız, açarız.
Tamam.